Herkese selam arkadaşlar. Bugün ben Raiden çıkardım. otuz beş pitide falan. Benim hesabım için bu imkansız aslında. Ee, şöyle hemen geçmişten bir bakalım kaç olduğuna. Şimdi ben e, Raiden için kaç? yüz on wish biriktirmiştim. Attım hepsini. Ee, ondan sonra Kiki geldi. seksen wish'te falan. Sonra otuz daha attım ve çıkmadı. Demek ki seksende çıkacak dedim. Hiç beklemiyordum. Bak şimdi dört burada. Biz yine beş sayalım. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Aynen otuz dört, otuz üç falan o aralarda çıkmış işte. Dedim ki çıkmayacak bir daha. O yüzden ben e, Raiden'ın hiçbir şeyini kasmadım. Diğer kahramanlardan yama falan yapacağız ama Battle Pass aldım. E, Battle Pass'ten de bu ne istiyorsa onları yapacağız. Şimdi silah olarak benim dikeçim yok. Dikeç de kasacağım bundan sonra. E, Xiangling için aslında zaten kasmam gerekiyordu da balık tutmaya üşeniyordum. Şimdi ölüm saçanı alacağım. Baş şununla bir değiştirelim. Aşağı inmeyelim bir daha. Hı. Arlecchino'dan çaldık. Ölüm saçan takacağım eline. Yadigarlara bir bakalım. Parçalanan kader ambleminde bende neler varmış? Ee, bu ne? Enerji yüklemesi var mı? yüzde on var. on beş var. Güzelmiş. on altı, on üç. Bu güzel. Bunu alabiliriz. Sen neydin? Kritikası on sekiz, enerji on. Tamam, bu çiçek kalsın. Ben sonra <clears throat> en son bakarım hepsine tekrar ne var ne yok diye. Bunun on altı enerji yüklemesi var, güzel. Ee, bunu Xingqiu'dan çaldım gibi. Bunu alalım bakalım. Şimdi saate bakalım. Burada enerji yüklemelerim var benim. Can olmaz. Enerji yüklemesi. Oran hasar. Bu da oran hasar. Enerji yüklemesi. <clears throat> Bunun bir de element ustalığı da var ama oran ve hasar en yüksek olanı alalım. Sanırım Dehya'dakini alacağım. Tüm karakterlerin build'ini de bozduk. Şimdi burada acaba saldırı veya elektrik şeyi var mı? Hiç saldırı olduğunu hatırlamıyorum. Burada bir elektrik var. Kritik hasarı var. Enerji yüklemesi var ama bu çok az. Ben şimdi şunu takacağım saldırı olarak, sonra değiştireceğim. Bekleyin. Ee, ben de Cyno'da güzel bir tane vardı. Onu alırım. Oran boşta var. Takalım. Oran altında hasar var. Ne oldu? seksen altıya doksan beş. Hmm. O zaman orandan yerine buraya şey takacağız. Hasar takacağız. Neyse tamam, bununla uğraşmayalım. Şurada var zaten. Ee, Dehya'da hasar altında oran var. Bunu alalım. Ne olduk? altmış iki, yüz elli bir. Güzel. iki yüz yedi enerji yüklemesi var. Şöyle. Tam bitmedi daha. Şunu değiştireceğiz. Ee, Cyno ver bakayım ama sen bana. Elektrik hasarı bonusu. altmış iki, yüz altmış beş, iki yüz yedi enerji yüklemesi. Element solumuz hiç yok. kırk altı ener-, e, elektrik var. Bence şu an güzel olduk. Bir yükseltelim bakalım.
on dokuz bin bir tanesi çöpe gitti. Yükselt. Buradan enerji yüklemesi gelecek, güzel. Şimdi e, hemen Battle Pass'i alalım. Oradaki şeyleri bir alacağım. Kitapları <laughs> lazım, oradaki kitaplar bize ama şuradan bir mavi bir şey alsam olur. Belki bir şey çıkar videoda, deneyelim. Hadi video şansı. Hadi. Hadi bir tane çık. Dehya. Dehya. Lan. Oha. Hadi. İnşallah Dehya. Ne vereceksin? Allah seni kahretsin. Ben senden bıktım. Erken gelmedi değil mi bu? Bayağı vardı sanki bende. Allah'ım sadece Diluc çıkıyor. Aa, yirmi beş otuzda falan gelmiş. İyi, çok geç gelmemiş bari. İlk defa buradan bana karakter çıktı bu arada. Ben hep kaybediyordum şeyde. Kaç oldu? C üç oldu. Ah be. E yeteneğin seviyesini üç yükseltiyor. Ulan Diluc, bıktım senden. Xianyun alacağım senin için, tamam. C üç Diluc oldu ya. Battle Pass'i alalım mı? Battle Pass'ten önce şeye bakacaktım ben. Sen ne istiyorsun yükseltme olarak? Işık öğretisi. Işık bilmem nesi alacağız Battle Pass'ten varsa. Hepsini al. Işık var mı buralarda? Bak, buradan ışık alacağım. Bunu al. Hepsini al. Diğerleri kaldı mı? Daha gözüküyor mu burada? Işık var mı bir daha? Işık var. Işık alacağız. Başka var mı? Yok. Bunu da al. Güzel. Diğerlerine sonra bakarız artık. Yükselt. Aa, boss da kesmemiz gerekiyor. Tamam, boss da keseriz. Ne yapalım? elli seviye oldu Raiden. Şimdi hemen bir tane boss'a gidelim bakalım. Keselim azıcık şu boss'u. Ee, Raiden'la kesemeyiz muhtemelen bunu. Elektrik kalkanı var diye hatırlıyorum bunun. Ee, Neuvillette atabiliriz. Dehya atamayacağım çünkü <laughs> Dehya'yı mahvettik şu an. Bu build'i kalmadı. Hmm. Neuvillette takımı alayım şurada bir tane. Şurada var. Bu arada bu mono su, bunu çok kullanmayın. Ben bunu bir boss için denemiştim de iş yapmıştı. Burada da yapar büyük ihtimal. Gel bakalım. Ama bu boss'u çok kesmem gerekecek. Ee, resin yok. Raiden yetmiş yapamayabilirim.
Shower me with praise. Let the world come on!
Bunu da bırakalım, can yenilesin.
Rebuild.
Bağışıklık diyor.
Into the wind.
Neye bağışıksın yahu?
Bow your head.
<laughs> Dur. Oo. Ya bunun şeyi var.
The tides beckon.
Ka- keşke kalkan alsaymışım. Oo. Bayağı zorlayacak beni Neuvillette'imi. Yo, hasar olarak çok şey lan.
Silence! An oversight on my...
Yoo-hoo!
The wind knows me.
Bu arada şey çok yüksek olabilir sesi. Düzelteceğim onu birazdan.
Fatigue is setting in. Billowing surge.
Öldük.
New strategy needed.
Bunun sıkıntısı şey, e, O B S'e bakmaya çalışıyordum ses çok mu geliyor size diye. Kıstım birazcık daha. Heh. Açalım bakalım. üç tane var. iki tane var tüh. Aa, saate de bakmadık. Ya diğerlerden on saate bakayım. Ben merak ediyorum sonra. Güzel bir şey çıkmış mı diye. Ne çıkmış? Savunma. Harika. Raiden, Raiden neredesin? Burada değil. Şuralarda bir yerdedir o. Ne kadar kastım ki ben onu? Görmüyorum şu an. Körüm oldu. Heh. altmış yaptık anca. yetmiş yapamadık tüh. yetmiş için hem daha e, üç kere canavar kesmem lazım hem de buna ihtiyacım var. Neyse biz artık talentlerini falan kasalım. Düz vuruşunu kasmayacağız. Önce E miydi ulti miydi? Önce ulti. Önce ultiye verelim. Tamam. Şunu da bir seviye yükseltsek. Tamam. Bundan sonra hepsini buraya vereceğiz. Aa, veremiyoruz da zaten. <laughs> dört olabiliyor en çok. Peki dört yaptık. Ben bazen şey yapıyorum. Bunu bir olsa bile iki yapmak istiyorum ama şu an malzeme harcamayalım hadi. Özellikler. Buradan bir tane daha mavi iş alalım. Buluşma yazgısı. Bundan bir şey çıkmaz artık.
I see the
beş yıldızlı çıktı da. Evet, çıkmadı. Atlayalım. Ha, mızrak çıktı Raiden işte.
value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the...
Şimdi Raiden takımı yapacağım bir tane buraya. Ee, heh, bu var. Ama burada da diğerlerinin boyutlarını çaldık. Ya benim Sara C dört. O birazcık sıkıntı. Şimdi Xingqiu'ya falan bakayım. dört parça açıksa sıkıntı yok. Açık. Sen de, sen de, de açık. Oranlarınız berbattır sizin. Aynen on sekize düşmüş. Şimdi sana bir bakacağım. Sana şunu vereyim. Şimdilik. Ne oldun? kırk altı yüz elli bir. Peki. Sen? seksen yedi yüz on dokuz. Tamam. Bu şekilde biraz idare edin artık. Ne yapayım? Hemen bir hasar denemesi yapalım Raiden'a.
Doritos'ta ben genelde hasar denemesi yapıyorum. <laughs> Güzel oluyor. Hadi çok yavaş doldum. Şimdi enerjim var mı? Var sayılır da bir kere şurada E atayım bir tane. Hem Raiden'ın hem de Xingqiu'nun şeyi olsun. Enerjisi de olsun. Senin de doldum. Tamam, hepsinin ultisi var şu anda. Raiden'ın durumu neydi? altmış iki yüz altmış beş güzel. Hadi go go go. Bakalım ne kadar hasar verebileceğiz. Şu an hiç e, yemek yemeyi düşünmüyorum. Normal Raiden ne kadar vuruyor onu görmek istiyorum. Maksimum hasar uğraşmıyoruz şu anda. Bu şekilde iş yapacak mı falan onu merak ediyorum.
Adventure time.
Önce bekliyorum hasar yesin. Şunun ultisinden de hasar vuralım. Heh.
Going in. Eat this! Rain cutter. Rain outlines your fate.
Hadi bakalım. Atıyorum. Hadi Raiden. Vur. kırk dört bin. Güzel güzel. Bayağı da hızlı kes. Benim en hızlı kesen takımlarımdan biri oldu bu arada şu an. altmış seviye Raiden'la bile kırk dört bin vurduk. Güzel. Beğendim seni Raiden. İyi ki gelmişsin. Hoş geldin.
There is no escape.
There is no escape. Ee, siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Raiden'ı ben kendim kasacağım artık bundan sonra. Bunları da alacağız yavaş yavaş. Burada ne var? Ha, günlükleri bitirmemişim daha. Tamam, bitiririz artık. Ne yapalım? Bu arada wish oldu biraz değil mi? Ne kadarım var? yedi yüz altmış ikiye dört. Raiden'ı atmayacağım. Artık dönümü falan bekletiriz ya da video testi istiyorum. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.